Alsatcars kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz hızlı bir video girişi oldu. Çünkü TOGG resmi sayfası heyecanlandıran bir paylaşımda bulundu arkadaşlar. Bugün resmi sayfası 7 Ocak tarihinde gerçekten şöyle heyecanlandıran bir paylaşımda bulundu. TOGG'un sedan modelinin prototipini paylaştı arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki TOGG'un sedan modeli de çok yakında piyasada olacak. Yollarda sedan modelinde fazlaca görmeye başlayacağız. Zaten bu konu hakkında belirtilen bilgiler vardı. 2024 yılı içerisinde üretime başlanacak ve 2025 yılı içinde de TOGG Sedan yine şehirlerimizde dolaşmaya başlayacak. Bu tarzda bilgiler vardı zaten arkadaşlar. Ama resmi Instagram sayfasının paylaşımı bu otomobil tutkunlarını heyecanlandırmadı değil. Bu konu hakkında sizlere kısa bir içerik hazırlamak istedim. Ve TOGG'un SUV olan modeli T10X'ten sonra sedan paylaşımı da bu şekilde yapıldı. TOGG T10 soru işareti. Bu konuda harf ataması ne olacak diye bir düşündürmedi değil. Harf ataması hakkında en çok edilen tahmin S olması arkadaşlar. S harfinin verilmesi. Tek TOGG'un sedan modeli TOGG T10S olarak bekleniyor. Zaten TOGG'un SUV modeli hakkında kısa bir içerikle karşınıza çıkmıştım. Bu içeriği de üstte çıkacak kartlar bölümünden inceleyebilirsiniz. O da o zaman çok piyasada olmadığı için lansman görüntüleriyle birlikte karşınızdaydı. TOGG T10X modelinde özellikler şu şekildeydi. TOGG T10 Sedan'da çok daha farklı özellikler, şu anda öngörülen özellikler bizlerle paylaşıldı. Bunlardan da bahsedeceğim. SUV modelinde tork 350 Nm idi. Azami hızı da limitör dahilinde 180 km hıza kadar ulaşabiliyordu TOGG T10X. TOGG'un SUV modelinde 160 kW bir güç üretiyor araba arkadaşlar. Bu da yaklaşık 216 beygir olduğu anlamına geliyor. SUV modelinde bu gerçekten performansı çok beğenilmişti. Standart menzilde 314 kilometreye kadar ulaşan bir menzil vardı. Uzun menzilde de 500 kilometreye kadar uzanan bir menzil varken TOGG'un sedan modelinde beklenen standart menzil 500 kilometreden başlıyor. Beklentiler bu şekilde, yani söylentiler bu şekilde. TOGG'un T10X modelinin diğer özelliklerinden bahsetmem gerekirse 400 HP yani 294 kW motor gücünde gelmesi bekleniliyor. Acaba renk seçenekleri de sedan modelinde aynı şekilde gelecek mi? Bu da gerçekten bir merak konusu. Renk seçenekleri SUV'da çok güzeldi gerçekten. Çok güzel isimlendirmeler vardı renk seçeneklerinde. TOGG'un T10X modelinde şu renkler vardı. Gemlik mavisi, Anadolu kırmızısı, Kapadokya beji, Pamukkale beyazı, Oltu siyahı, Kula grisi olarak renk seçeneklerine ayrılıyordu. Bu renk seçenekleri sedan modelinde gerçekten çok hoş durur. Çünkü geçen sene teknoloji fuarlarında TOGG'un sedan prototipi de incelenmişti. Bu prototip üzerinden düşünecek olursak gerçekten bu renk seçenekleri de bu arabada çok güzel duracaktır. Heyecanlandıran bir paylaşımdı. Siz TOGG T10X modelini sevdiniz mi? Ya da sedan modelini tercih eder miydiniz? Bu konu hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. SUV modeli tamamen Türkiye patentli ve Türkiye'de üretime izin verildiği için bu kadar hızlı bir şekilde öne sunuldu ve şu anda sıra bekleme aşamaları da bitmek üzere. Artık siparişi veren günü geldiği zaman aracını alabilecek. Kura ve sıraya gerek kalmaksızın arkadaşlar.
TOGG'un sedan modeli gerçekten beni de heyecanlandırmadı değil. Umarım Allah nasip ederse bir gün sedan modelini de detaylı bir şekilde inceleme fırsatı bulurum. Bu tarz içeriklerin ve bu tarz bilgilendirici videoların sizlerle olması için Alsatcars Instagram kanalını ve Alsatcars YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.